Şapka Takan'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir açılım videosuyla beraberiz arkadaşlar. İki tane Minecraft kitabı. Birincisi Minecraft son, ikincisi ise Minecraft ada kitabı arkadaşlar. Şimdi bunu sizlerle birlikte şuradan direkt açacağım arkadaşlar. Hatta şurası gerçi makas aldık ama şu an elimle açıyorum. Şöyle. Evet, şimdi lazım. Şöyle arkadaşlar. İlk öncelikle deniyoruz. Tamam. Şimdi yavaş yavaş içine doğru gidiyorum arkadaşlar. Ve evet. İşte bu görünüyor yavaş yavaş. Ve evet. İşte bu. İşte bu. Şimdi şuradan şöyle ucunu açalım. Ve evet. Kitabımız yavaş yavaş çıkıyor. Ve işte bu. İki tane Minecraft kitabı demiştim. Birincisi Minecraft Ada. Gerçekten çok güzel. İkincisi ise Minecraft Son. Bunu ben kendim için aldım. Bunu da abim aldı. Şu anda ilk öncelikle bir bakalım arkasından. Gayet güzel. Şöyle yine Mojang'ın arkadaşlar ürünü. Bu arkadaşlar bir set halinde gibi bir şey. Benim Minecraft'ın iki tane kitap serisi falan var gibi. Bir tanesi arkadaşlar hikayeli. Bir de böyle bölüm bölüm gibi. Ama ikisi ayrı. Şimdi ada kitabındaki olay arkadaşlar şu şekilde. Bir tane adam herhalde kendi bir adada buluyor. Ve bu adada arkadaşlar madenleri falan keşfetmesi gerekiyor. Minecraft son kitabında ise arkadaşlar iki tane Enderman'imiz var. Ve bu iki Enderman arkadaşlar bu End'de yaşıyorlar. Ve ejderha da onların başında. Ondan sonra bu dünyaya Steve geliyor. Yani ya da oyuncu Alex de olabilir, bilmiyorum da. İşte oyuncu geliyor arkadaşlar. Ve bu iki Enderman bu ejderhanın tarafında mı olacak yoksa oyuncunun tarafında mı, onu anlatıyor arkadaşlar. Ve bu iki Enderman'in ismi de Finn ve Mo'ymuş. Ondan sonra tekrar bir adaya bakın. Bunda isim falan yazıyor mu? Yok, yazmıyor arkadaşlar. Şimdi bunun arkadaşlar bir de yapımcısı çok ünlü bir tane zombi kitabında falan yazarıymış arkadaşlar. Bayağı şu anda bölümlerine bir bakacağım. Bakalım. Asla pes etme falan diye. Böyle. Tam da bakmak istemiyorum arkadaşlar. Sonra okuyacağım için. Bunu da yazarı kimmiş? Okuyamıyorum arkadaşlar. Bunu boş verin. Ondan sonra sayfa sayısı buna bir bakmamız lazım.
Bu 255 falan. Evet, bu 255 sayfa. Ondan sonra bu kaç sayfa? Bu da arkadaşlar 260 sayfa. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bunları da bir an önce okumak istiyorum. Bu yüzden hızlıca videonun sonuna geliyoruz. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.